Bizde kalıversin. Ne olacak arkadaşlar? Karakter harbi çok şey istiyor erken oyunda. Ama late'de de çok şey veriyor yani. O mobilitesi yeter. Oynamaya devam. Pırıltıya param çıktığı gibi base'leyeceğim. yüz gold kaldı. Bu wave'i alıp gideceğiz base'e. Hatta iki level'da belki bir dener Lucian. Bir hata yapar mıyım? Tris geliyor. Ulan içinden geçti adamın. Tamam. Bedel ödendi. Nasıl? Al vurmadık. O kesemedi şimdi. Ulan bilsem flashlar o kill'i alırdım. Neyse. Borcun olsun. Hadi dive. Ben gireceğim diyor. Takmış kafaya. Al hadi al bir tane. Oo, sürpriz. Bu biraz sürpriz oldu. Bunu beklemiyorduk. Çok seviyorum bunu. Ee, porseleni sevdim. Bu ultisi çok hoşuma gitti. Savaş Akademisi miydi onlar? Arda bin sekiz yüzlük.
Evet, Savaş Akademisi abi.
Onu da çok seviyorum. Bir de bir tane daha sayacağım. dört olsun. Ezreal'da çok var. on dört on beş kostüm var. O Prestige serisi olan Zihin Harekatı Ezreal. Onu da seviyorum. Zihin Harekatı mıydı? Çok güzel. Mastery'de falan da vardı. O da bayağı sarıyor. Bu da gerçekten hızlı kostümlerden bana göre güzel yani bayağı. Çok severim. Pulsefire. Eh kanka. Yani. Bende yok. Yok dediğim var yani ama benden geçmez.
O kötü bence baya ya.
Savaş Akademisi'ne üç bin iki yüz veririm. Pulsefire'e üç bin iki yüz vermem. En azından. Bence böyle bir mevzu. Soraka bakmıyor mu? Abim neredesin? Soraka bir salmış bizi ya. Kralım kesti. Em yok. üç, iki. Geriye dodge'layacaksın abicim. Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Dodge'la geriye de yakıyor mu? Güzel. Güzel güzel. Dodge'layarak yetenek yedi adam.
Kanka öyle kolay olmuyor. Hiç dur, wave'i ittirelim, milyonlar vuruyor zaten. Lan Q attım kuleye. Zeri oynuyorum sandım. Zeri oynuyorum sandım arkadaşlar. Kuleye Q deniyorum. Ah, bir dağıtsan. Sadece W'm tuttu. Rün çalıştı ve hiç gold vermedi. O zaman niye rünüm çalıştı? Ne sorarlar adama. Okey. W'müz kaçınca savaşı bırakın ya. O W güzel vuruyor erken oyunda. Şakaları biz atmadık değil mi Arda Shorts olarak?
Dağıtmadık. Onların yan kanala mı atayım?
Onları ana kanala shortslayalım. Ana kanala shortslayıp yan kanala şey yaparız.
Olur öyle yapalım.
Çağırırız izleyicileri. Q çıktı ama elimden.
Yok ya, bence hallederiz.
Sorakamız var gerçi. Açsın E'sine. Her türlü oynatır. Ben de Draktharr kasacağım. Görünmez olacağım. Oradan oynarız. Tam da bak Instagram'ı çaktırmadan kitledi. Hiç hiç kimse anlamadı Instagram'a bak. Tak bir anda chatte Instagram yazıyor. Oğlum. Sen böyle hareketler sergiliyorsun. Umut çok teşekkürler düzenleyince destek. Düzenli yapıyoruz ama. Gerçekten yapıyoruz yani. Yaklaşma bana. Güzel dürttük. Arda bizim Tristana ile Soraka pire mi?
Evet abi.
Belli. Yani. Bunlar aşık galiba. Bunlara bot gelmiyor. Bizim Soraka mid'e gidiyor.
Geleyim mi bota?
Gel gel. Kesebilirim. Kesme durumum var. Ama gel. Gel.
Basıyorum ultiyi.
Ne yaptım o Q'yla? Arda onu da kestim. Asist. Çok. Aa, aa, asist alamadım. Ne? W'un kaç? dört. Aa, scriptsin diyor. Rengar script mi olur oğlum? Nerede gördün? Script adam niye Rengar oynasın?
Yani.
Chat'te çok güzel bir soru var. Onu cevaplamayacağım. Valorant videoları ne zaman gelecek? Çok yakında diyeceğim. İnanmayacağınız ama çok yakında. Şu anda yeni ayarlar yaptım kendime. Ve gerçekten çok zorlanıyorum. Bugün iki saat üç saat Aimlab oynadım. O bayağı yardımcı oluyor aim için. Biliyorsunuz illa. Valocular görmüştür. Kanka artık hocam salsam pirene. Gelsem buraya yani. Az da bizde oynasan. O taşıyacak diyor. Aynen kanka.
Ne oldu? Bayıldın. Ne oldu? Ahım var oğlum. Ahım var ahım. Şöyle bir ulti. İkisine de tutar mı? Birine bile tutmadı. Yürümediler oradan.
Yatın oğlum.
Helal oğlum Arda da.
Ben taşırım o işe çok benim.
Taşı. Yani sen taşıyacaksın. Benim Soraka yok. Aradığınız Soraka şu anda meşgul. Ay! Bir genti hocam. Geldi bizim healer. Fulle abim depoya. Dostan fulle. Oh. Depomuz doldu. Burada biri varsa bir full combo yesin kafasına. Şey yokmuş. O zaman kuleye vuralım. beş gold şöyle havadan para. on dörtte ründen geldi. İyi, fena değil, fena değil. Bak gidiyor yine bizimki. Gidiyorsa. Hasar tatlı. Öldük. Lan W Q attım, Q W çıktı. Abi W Q gitse kesiyorduk. Q W çıktı. Arda toplu oğlum. Ne vuruyorsun lan?
Abi yedi, altı sıfırdım geldim. beş sıfırdım.
Kaor hoş geldin. Oğlum fena hasarım var ha. Kule kaldı orada. Bir barikat. Okudum mu bilmiyorum. Kaor sekizinci ay çok teşekkür ederim Kaor'cum. Arda o biraz güçlü olabilir. Ne? Sen mi aldın onu?
Ben vururum bu arada. Evet. Alabiliyorum duvardan.
Gelişmiş Q'nun gücü ya. Helal oğlum çekirge Arda. Lan Arda bottan.
Rengar'ı aldılar. Kha'Zix oynadı.
Arda bak. Bottan gittin. Daha güzel oynayıp kazanmaya başladık lan. <laughs> Farkında mısın?
Değil mi?
<laughs>
Harbiden öyle oldu bu arada.
Arda gitti, biz lose almadık daha. Aldık mı? Belki bir tane almışızdır. Bak Sorakam yine yok benim. Bu kim oğlum?
Almadık galiba ya. Geldim. Çok iyi.
Abi.
Vur Tris. Vur abim. Vur ulan, vurun ona da helal. O flash'e hiç gerek yok Arda. Helal ama.
Abi artık şova döktük işi. Zaten kazandık maçı.
İyi ettin. İyi ettin. Gelip bana can verin ustam. Usta ne oldu bana usta? Usta can ver Soraka usta. Çalda malda Lucian bekliyordur. Başımıza bir şey gelmesin.
Swain, Swain Rework bayağı iyi olmuş bu arada.
Can verecek mi canım? Alma, gerek yok. Bas iki tane W full olacağım zaten. Neyin tribinde? Sorakacım. İki tane tuşa basacaksın. Güzel birazcık vurduk. Yürüyordun. Niye yürümüyorsun şimdi? Arda Soraka bayılıyor bizim. Oğlum fidliyor bu adam buraya geldiğinde ya.
Ejderi verdik o zaman. İyi relatif attı yetişim.
Ha. Tabii efendim. Delia öldü oğlum. Ölmeye gelmiş.
Takım troll.
Büyük troll. Yardım lazım. Ultimi getirtmeye çalışayım da. Bu kadar Q atacak bir şeyim yok. Çok iyi lan. Oğlum siz çok olmuşsunuz yani. Fena kasmışsınız.
Abi ben <laughs> yani çok güçlüyüm şu an.
Bayağı olmuşsunuz. Bu oyunda hep biz mi taşıyacağız? Misali. Bir oyun. Bu oyunda oğlum ne nasıl kaçar o büyük ya? Hocam büyük farm alamıyorum. Acaba Valo'da neyin meşhur olacak? Bu oyunda bu meşhur. Adro büyük farm alamaz. İlk kan da alamaz. Ama Valo'da ben entry oynuyorum. Valo'da ilk kan almam lazım. Alamazsam çok sıkıntı. Alacağız mı? Almayalım oğlum, salla. Şunu bitirelim. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Etapa gidiyoruz. Mid'e mi gidiyoruz? Mid'e gidelim. Rengar vahşi bir kedi olmuş arkadaşlar. Adeta canavar olmuş. Çal ya. Allah ulan adam bana orta açtı ne güzel. Kesemedim. Kesemedim. Devam. Minyonlar ayağımıza geldi. Mana evrenimiz doldu. Şu nereye? Abone olmayanlara gidiyor şu anda o Q. İyi vurur, dikkatli olun. Hemen abone olun, size gelmesin. Devam. Tris vuruyor ya kanka, Tris oldu ya. Oldu. Bunlar sonraki oyun karşımıza gelecek. Belli. Ama A D C de bu kadar sert yapamaz ya. Yapar mı ki? Mid'de yapıyor şeklinde. Bot lane iki ve iki yani. Sökmez gibi.
A D carry geçmiyor ki adam ya.
Adam mid oynuyor. Support'ta sup mu öyle mi bu olmuş bunlar?
Ya geçen turda öyleyse büyük ihtimal öyleler.
Allah Allah. Garip bir sinerji. Ama yalan yok. Soraka da oyunun belki de on dakikasını midde geçirdi yani. Hasara bak hocam. Uh. M yok. Kim?
Öldü onlar ya. Gerçi şey var burada, Rengar.
Temiz. Engineer'li çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Adamlara kabus gibi belirdi. Kendi kulelerinin altında. Fıçık fıçık.
Abi iki gündür o kadar tryhard oynuyorum ki artık taviz yok yani.
Harbi ciddili gaming olmuş biraz. Yöne satar mı bu oyunu? Nasıl oynuyor bu? Fed mi? E atılmaz. E atılmaz. Emin olmadığını bilirse saldırır bana. Soraka da iyi kurtardı da Irelia'mız ne zaman baksam birilerine ölüyor ya. Bakmayayım o zaman. Yani. Keşke yatsaydı. Gördüm. Soraka Tris ne vuruyor ya? Ne vuruyor abi adam? Canımı Tristan'a çektirtti he. Bir oynasak mı? Open takımı galiba bu beşli. Ne diyor nerede?
Bu beşi çok fena ya.
Irelia da tersten open.
Tatlısı.
Canım full. Lan W birine Q diğerine gitti. Hayır! Irelia önüme niye geçmiyorsun? Lan canlı yayında flame attım.
Öldüm galiba.
Bunu duyamazsın. Olsun. Duydu herhalde.
Do you think people talking, let them hate? Brand new apartment.